Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin. Geçmiş Kurban Bayramınızı da kutluyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Dileklerimle direkt videoma geçmek istiyorum. 15-31 Temmuz Yay burcu videomuza başlamak istiyorum. Yay burcu ateş grubuna dahildir. Gezegeni Jüpiter'dir. Renkleri koyu mavi, mor, metalik kalay. Yay burçları çok özgür, sıra dışı burçlardır. Eğlenmeyi, gezmeyi, eğlenceye çok açık ve macerayı seven burçlardır. Yay burcu kısıtlamaya gelmez arkadaşlar. Kesinlikle bunu denemeyin. Yaylar özgür karakterli burçlardır. Şimdi yay burcunun ateş, koç, aslan, yay ve ikizler, kova, terazide iyi anlaştığını söyleyeceğim size. Diğer burçlarla sıkıntı yaşayabilir. Özellikle <clears throat> toprak ve su gruplarıyla sıkıntı yaşayabilir. Şimdi yay burçlarına genel bir açılım yapacağım. Sonra detaylı açılım yapacağım sevgili yaylar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok ciddi emek sarf ediyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Lütfen kanalıma abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Sonuçta biz de bir emek sarf ediyoruz canlarım. Evet. Bir bakalım yay burcunda neler var. Kararsızlık ve yay burcunun boşlukta olduğunu gösteriyor. Özellikle aşık olan yayların biraz duygu boşluğu yaşadığını ve özel hayatlarında bir kaosun içerisinde olduğunu gösterdi. Üzgün yay, kaygılıdır yay. Yay burcunun maddi anlamda kararsız kaldığını gösteriyor. Ne ile ilgili? İş değişimi yapmayla ilgili kararsız kaldığını gösteriyor. Dinlenmem mi gerekiyor, çalışmam mı gerekiyor? Veya iş değiştirmem mi gerekiyor, kalmam mı gerekiyor? Kesinlikle bu duygu içerisinde olduğunu gösteriyor. Maddi konularda yükselişini veriyor. Yayların çevreden gelen negatif enerji ve zarardan dolayı yay burçlarını biraz sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Yay burçları ortak ilişkilerde ve ortak yatırım yapılan ilişkilerde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Kesinlikle size bir zarar olduğunu gösteriyor. Maddi zarardan bahsediyor. Bir kaosun ve bir tartışmanın içerisinde olan yay burcu sonuç olarak bunu tatlıya bağlayacağını ve kesinlikle kutlamayı yapacağını gösteriyor. Yani bu demek ki sıkıntınız var ise genel anlamda ister aşktan yana, ister duygusal hayatınızda, ister iş hayatınızda Olumsuz olan bir şeyler var ise bununla ilgili rahatlayacağınızı ve sevineceğinizden bahsediyor. Yeni teklifler var sevgili yay burçları. Şimdi bir bakalım yay burcu aşk bakacağız. Bakalım aşktan yana neler var yay burçlarına. Arkadaşlar bu genel bir açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Görüntülü bakım yapıyorum. Ben ses kaydıyla filan uğraşamam, sevmiyorum. Şimdi bir yay burcuna detaylı bir aşk bakalım. Yay burcu yengeç, balık, akreple aranızdaki sıkıntıdan bahsediyorum, üzüntüden bahsediyor kart. Karşı tarafın size kesinlikle kesinlikle dönüşü var. Ne zaman desem Yengeç burcunun döneminden bahsediyor. Kupadan bahsediyor. Ayın 21-22'sine kadar olan süreyi verdi. Tabii ki Temmuz bakıyoruz. Şimdi burada aranızdaki ilişki biraz sıkıntılı ve üzüntülü geçse de kaygılı geçmiş olsa bile kesinlikle diyor ki yengeç, balık, akreple aranızdaki sıkıntıların bitişini veriyor ve bu ayrılık ve bu üzüntü sizi daha da çok birbirinize kenetlendireceğini gösteriyor. Kesinlikle dönüşü var diyor yengeç, balık, akrebin. Şimdi bir devam edelim bakalım. Toprak burçları, boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak olan partnerlerinize yıkım yaşandığını gösteriyor. Yengeç bu konuda, pardon, yay bu konuda üzgün olduğunu gösteriyor. Yine dönüşü var. Yıkım yapan kişi toprak grubu, boğa, başak, oğlak. Ama beklentide olan burç ise yay burcunu gösteriyor. Yay burcunu gösteriyor. Kesinlikle ve kesinlikle konuşmanız var. Buradaki aşıklar kartı ile barışınızı veriyor kartlar. Kesinlikle barışacağınızı gösteriyor. Kaygılı bir ilişkidir. Şimdi yayın karşı partneriyle yaptığı konuşmalarda veya ilişkide yorulduğundan bahsediyor kartlar. Ama bu yorulmanın karşısında partnerinin de onu ne kadar çok sevdiğinin kanıtıdır bu. Anlaşacağınızı ve barışacağınızı gösteriyor. Şimdi genel anlamda yıkım ve ayrılık görmüyorum. Yıkım ve ayrılık olsa bile enerjileri ve burçları söyledim. Yıkım ve ayrılık yaşamış olsanız bile, karşı taraf böyle bir karar vermiş olsa da bile kesinlikle partnerinizin size dönüşüyle barışacağınızı gösteriyor. Bu ister evli olan yay burçları için geçerlidir, ister sevgili olan yay burçları için geçerlidir. Yalnız olan yaylara ise yeni teklifler ve yeni partnerler gösteriyor. Hayatınıza girecek olan yeniliklerden ve yeni aşktan bahsediyor. Özellikle Burada gösterdiği kadın yaylardan bahsediyor. Şimdi burada yay burçlarının bir kafa karışıklığı yaşadığını gösteriyor. Hangi burçlar? İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan partnerlerinizle arada bir mesafe söz konusu. Bu mesafe olarak yol mesafesinden de bahsediyor. Başka şehir, başka ülke veya aranızdaki soğukluktan bahsediyor. Karşı partnerinizi biraz üzgün, ikinizi de üzgün gösteriyor da. İkizler, Kova, Terazinin dönüşü var mı? Bu biraz uzun sürer diyor sevgili yay burçları. Uzun süren ve artık bu ilişkinin dönüşü yok diyor. Üzgünüm yani bunu sıkıntılı gösterdi. Şimdi yay burçlarına bir maddiyat ve kariyer bakacağız. Bakalım neler var canlarım. Bu şimdi özel bakım gibi olmaz arkadaşlar. Genel açılımdır. Genel yüzdeye bakarak konuşuyorum. Hani bazen arkadaşlar yorumlar kısmından yapıyor ya, işte bu bana çok da uyma. Tabii ki sana kendin için sana öz bir şey değil. Bu genel olarak mesela genel yay burçları, yükselen yay olan arkadaşlar için açılan bir bakımdır. Onun için diyorum ki genel açılımdır. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi yay burcu maddiyat ve kariyeri bakacağım. Şimdi arkadaşlar burada yay burcunun değişim yapacağını gösteriyor. Kesinlikle olumsuzlukları arkada bırakıp yeni bir sayfa açacağından bahsediyor ve bu konuda ne kadar zorlandığını görüyorsunuz. Bütün sorumluluklar üzerine alarak yürüyen yay burcu ayın 21'ine kadar olan süre içerisinde diyor kesinlikle iş değişimi yapacağını ve adapte olarak muazzam bir başlangıç yapacağından bahsediyor kartlar. Şimdi biraz düşüncesiz demeyelim de biraz aşina olmadığınız işten bahsediyor. Biraz sizi yorabilir. Çünkü öğrenme aşamanız var. Bu işe alışma aşamanız var. Ama kesinlikle çok güzel bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor kartlar. Muazzam tekliflere açıksınız. Muazzam teklifler alabilirsiniz. Hayatınızda olası olan yeniliklerden bahsediyor araba kartı. Yenilikler var ama diyor ki bu yeniliklerin başında da duran bir sinsilik, bir şeytanlık, bir ihanet olabilir. Kesinlikle kıskanıldığınızdan bahsediyor kartlar. Çevrenizdeki kişileri seçerek, güvenerek sırlarınızı verin. Herkesle sırrınızı paylaşmamanız gerektiğiyle ilgili kartların uyarısı var. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeni yükselişleriniz var. Değnek ağası çok muazzam bir karttır. Sorumluluk alacağınızı gösteriyor ve bu sorumlulukla beraber yükselişe doğru gideceğinizi gösteriyor. Atama yapar, iş değişikliği yapabilirsiniz. Tılsım kralı muazzam bir rahatlama diyor. Maddi anlamda sıkıntılarınız var ise, borcunuz harcınız var ise, gelecek olan bir para var ise bu dönem içerisinde çok muazzam bir haber alacağınızı gösteriyor. Para konusunda rahatlayacağınızdan bahsediyor kartlar.
Ev değişimi, yer değişimi, iş değişimi, ülke ve şehir değişimi yapabilirsiniz. Evinizin içerisini yenileyebilirsiniz. Duygusal olarak hani iş hayatında sanki büyük bir fırsatı ele geçirip de duygusal hayatınızdaki müjdeyi ailenize vereceğinizden bahsediyor kartlar. Bunun fırsatını bekliyorsunuz ve bu dönem yine diyorum ayın 21'ine kadar olan süre çok muazzam bir dönemdir diyor. Kararsız kaldığınızı gösteriyor. Şimdi ortak iş yapan, ortak çalışma yapan yay burcu, karşı tarafın size karşı yaptığı sinsilikten haberiniz var ama sessiz kaldığınızı gösteriyor. Bu sessiz kalmanızda fayda var ama alttan işinizi sessiz bir şekilde halledeceğinizi gösteriyor. Ve bu sessiz ve sakin kalmanız sizi başarıya ve yükselteceğini gösteriyor sevgili yaylar. Para kaybı görmüyorum. Çok muazzam kartlar çıkartıyor. Gerçekten olumlu ve olağanüstü bir tekliften bahsediyor kart. Tamamen rahatlayacağınızı gösteriyor. Her konuda şanslısınız bu dönem diyor sevgili yay burçları. İş arayan yay burçlarına yeni iş, yatırım yapmak isteyen yay burçlarına büyük fırsattan bahsediyor kartlar. Maddi anlamda beklediğiniz bir para varsa bu paranın gelişiyle ilgili çok muazzam kartlar çıkardığını gösteriyor. Enerji olarak yükselişinizden bahsediyor. Şimdi burada mahkemesi olan yay burçları. Bu mahkemenin sonucunda çok muazzam bir paradan bahsediyor kart. Yani adli davası, tazminat davası olabilir, ne bileyim bir herhangi bir davadan gelecek olan büyük bir paradan veya miras davası olabilir. Bu sizin hakkınızdır. Kesinlikle bu hakkı alacağınızı gösteriyor. Yine diyorum ayın 21'ine kadar olan süre çok önemli bir süreçtir. Değişim ve dönüşüm bu süreçte yapılacağını gösteriyor kartlar. Özellikle 21'ine kadar olan süre size çok uğurlu ve bereketli geleceğini gösteriyor. Her konuda bütün enerjinizi toplayarak tam gaz ileriye diyor kart. İkileme bırakmayın diyor. Tamamıyla kararsız kalmanıza gerek yok diyor. Kararsızlık sizi biraz geri itiyor. Kafanızda düşündüğünüz bir proje var diyor. Onunla ilgili yapayım mı yapmayayım mı diye düşünmemeniz gerektiğini ve hemen yapmanız gerektiğini söylüyor. Ayın 21'ine kadar olan süre sizin için önemlidir. Bu sürede yatırımınızı yapabilirsiniz. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Finansal konularınızı bu sürede yapabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz. Muazzam bir dönemdir diyor sevgili yay burçları.
Şimdi burada kara kara düşündüğünüz bir şeyden bahsediyor. Bakalım neymiş? Uzun bir yerden gelecek olan bir paradan bahsediyor. Bu parayı aldıktan sonra güçleneceğinizi gösteriyor. Peki alacak mısınız? Tabii ki de alacaksınız. Gücün üzerine gelen güneş kartı muazzam bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Harikulade aydınlanacağınızı, yükseleceğinizi, maddi konuda rahatlayacağınızı ve tamamen bitiş ve yeni bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor kartlar. Çok muazzam bir karttır. Yani küllerinizden tekrar doğacağınızı gösteriyor sevgili yay burçları. Kariyer ve maddiyat anlamında. Bu branş değişimi olabilir, tamamen iş değişimi olabilir, tamamen farklı bir yere yönelebilirsiniz işle alakalı. Bunun karmaşasını yaşadığınızı gösteriyor. Ama inanın bu değişim size çok muazzam bir bereket ve uğur getireceğinizi ve yükseleceğinizi gösteriyor. Evet sevgili yay burçları, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi lütfen unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.